Merhabalar dostlar, GTA Vice City Definitive Edition serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Tommy Vercetti olarak o büyük Diaz'ın malikanesini alacağız. Çünkü Şişko Diaz biliyorsunuz bizim best kankimizi Lance Vance'i kaçırmıştı ve onu öldürse dövmüştü. Biz intikam alacağız bugün. O adamı o evinden de atacağız. Önce tabii bir silahçıya gitmem lazım benim. Silahçıya doğru bir gidelim. Abicim kusura bakma, atıyorum seni arabandan ama zaten eskiymiş arabanda. Satsam para da etmez. Gerçi artık Tofaş bile para ediyor günümüz ekonomisiyle. Evet, şuradan doğru geçelim abicim. Ne silah alabiliriz? Hani depolamak lazım çünkü bir aksiyona gireceğiz arkadaşlar. Savaşa gireceğiz ve inşallah tek seferde de halledebiliriz bu görevi. Çünkü ölümsüzlük hilemiz falan da bir şeyimiz de yok. Bakalım yeni ne silahlarım var. İkinci şehirden silah alamıyorum henüz. Bu fakir silahlarından alabiliyorum. Fakir silahları. Tabanca alayım mı? Var mermim. Şunun biraz... Aa, bu silah sana şu anki silahını yer değiştirecek diyor. Ne alayım lan? Kruger alayım mı? 1000 dolar mı? Oo. Çelik yelek alayım. Abi varmış benim silahlarım ya. Alayım şunu da dur. Kruger alayım abi. Belki işe yarayabilir şöyle. FPS diye. Neyse gidelim artık. Evet, Lance Vance'le köprü başında buluşacağız. Best kankim Lance Vance. Spoiler vermiyorum ha Allah. Bak, Vice City serisini ilk defa izleyen kardeşlerimiz var. O yüzden hikayenin gidişatını anlatmıyorum. Tekrardan söyleyeyim. Ya otobüs çık önümden. O yüzden hikayenin gidişatını anlatmıyorum. Hani sonra diyenler oluyor. Tekrardan söylüyorum. Abi hikayeyi bilmiyor musun? Niye öyle diyorsun falan. İlk defa izleyenler var. Yaşı küçük olanlar var. Eski Vice City hiç oynamamış olup sadece Definitive Edition'ı oynamış olanlar var. Belli olmuyor yani. <clears throat> Abi sen bana motosikletini ver. Ver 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 ver. Gidemiyorum ben bunu 2 saat. Çık. Thank you. <laughs> Abi çok güzel düşüyor adam ya. Evet gidiyorum. Lance kanki geliyor. Allah Allah çarpıyor. Geliyorum Lance. Lance Vance Dance. Başka silahçı yok mu oyunda ya? Polis ne alaka? Kimi ezdim ben? Allah Allah. Neyse evet. Burada buluşacağız Lance Vance Dance'le. Geldim. Soy. Görevin adı Soy. Acaba malikane alacağımız görev onu da hatırlamıyorum ha. Dur bakalım.
I got us some cannons in the trunk.
Başka görev olabilir. Bagajda birkaç top tüfek var.
Shit, where'd you get all this stuff?
Nereden buldun lan bunları?
Been saving for a rainy day. <laughs>
Yağmurlu günler için saklıyordum. Hadi bakayım.
You like? Yeah. Right.
Bize silah da getirmiş. Boşuna silahçıya gittim. Söyleyelim an daha önceden. Silahçıya boşuna mı gittik?
Aha şişko evinde. Kameraları izliyor bak oradan doğru. Piç şişko kameralar izliyor. Şimdi abicim burada çok dikkatli olmamız lazım. Adamları çok çünkü bunun.
This place is gonna be crawling with assholes.
Diaz'ı temizle.
Be careful.
Lance'in sağlığı. Şimdi öncelikle abi
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
temizleyelim. Uzaktan uzaktan şöyle. Evet, kapıdakilerin işi bitti. Başka şurada da adamlar var. Her yer adam dolu lan. Bunun da bayağı menzili iyi ha. Silah menzili acayip güzel. Sen de geber. Tam bir Terminator gibiyim. Lance gel. Polis beni bir sal ama ya şimdi. Zaman değil. Kapı kilitli, başka bir yol bul. Ha buradan giremiyor. Ne oluyor lan, o ne? Tepemden aşağı bir şey geçti. O neydi lan? Nereden? Labirentten mi gideceğiz? Büyük ihtimal. Şu elimdeki silah çok güzel ya. Bundan biraz daha mermi bulmak lazım. Neyse dur, öldürdüğüm adamlar da varmış. Lance gel. Şu polislerin gelmesi çok sıkıntı.
This way.
Bu taraftan gel. Labirentten yine gidiyoruz. Geçen gitmiştik. Aha geber. Kafa koptu herifin. Lance sen yolu biliyorsun galiba. <clears throat> Aferin Lance. Yan karakterlik görevini güzel yap. Genelde oyunlarda yandaki adamlar hiç bok yapmaz ya, bu bir şeyler yapıyor. He, şu yoldan.
Man.
Tamam. Geçen bak kapalıydı burası, hatırlıyor musun? Bak açılmış burası şimdi.
Diaz must be inside.
Diaz içeride olmalı. Bence de. Oo, tehlikeli burası. Geber. Polis de hep aynı şeyi söylüyor telsizde. Havuz da güzelmiş ha. Şimdi Vercetti malikanesi net bir şekilde görebiliyoruz artık yeni versiyonunu. Yani Diaz'ın malikanesi, Vercetti malikanesi olacak birazdan. Diaz'ı öldürünce. Bizim olacak burası. Diaz'ın konağı. Geber. Ay vuramadım. Lan nereden vuruyor? Çelik yelek şart abi. Çelik yelek olmazsa zor.
Oh, you really scary.
Daha mı yukarı çıkacağız? Nereden sıkıyor bu? Gördüm.
Going to slit your throat.
<clears throat> Gel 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 gel. Çok mu yukarı çıktık lan? Buradan değil mi? Evet buradan buradan. Evet.
Bir yerden sıkıyor ama. Heh, gördüm. Sen de geber. Sen de geber.
What you thinking, dickhead?
Başka nerede adam var? Aşağıda var. Sen de geber. Sen de geber. Başka? Herkes öldü mü? Aa, çıktı pis şişko.
Diaz! I've come to take over your business!
İşten devralmaya geldim Diaz.
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon!
Aha.
You murdering bastard!
Geber. Dur. Geber. Aha, içeri kaçtı. Ölmedi lan bu. Sıkayım mı kafasına? Geber. İşte bu kadar. Diaz'ın fişini çektik arkadaşlar şu an. Diaz'ın işi bitti.
You stupid pricks!
<laughs> Ya öyle yerlerde sürünürsün işte.
My beautiful house! Look what you've done to it!
Öyle yerlerde sürünürsün işte.
My brother! I trusted you, Tommy.
Sana güvenmiştim Tommy. O zaman yanlış yapmışsın bro.
I would have had you made.
Senin yürüyemezdi.
Say goodnight, Mr. Diaz.
Geber. Bom. Evet, Diaz'ın işi bitti arkadaşlar ve artık bu malikane bizim oldu. Kocaman malikane bizim oldu. Artık gidip o dandik otel odasında oyunu kaydetmeye, kalmaya gerek kalmayacak ve 50.000 dolar da para. Harika. Evet, 50.000 dolar para gerçekten harika oldu. Bu arada sokak diyor bu kıyafet. Ne? Yine aynı kıyafet. Takım elbise giyme zamanı geldi artık. Bir ara takım elbise giymek lazım ya. Şurada oyunu bir kaydedelim arkadaşlar. Şimdi bir iki görev daha yapalım. Ana görevimiz buydu. Oyunun en sevdiğim görevlerinden biriydi. Bu arada telefon çalıyor. Bakalım arayan kim?
Tommy, son, have I got a surprise for you?
Tommy, sana büyük bir sürprizim var oğlum.
I'm down at the recording studios with some major artists.
Kayıt stüdyosunda bazı büyük sanatçılarla birlikteyim.
Why don't you pass a visit?
Neden gelmiyorsun?
You know it makes sense, don't you?
Mantıklı değil mi sence?
See you later.
Görüşürüz. Neden gelmiyorsun? Neden? Çok mu arzuluyorsun gelmemi? Çok mu arzuluyorsun? Ha, direkt V diye bir görev çıktı önümde. Alabilirik. Alabilirik. Hatta alalım. Silkeleme.
Oh, we gotta redecorate this place. We gotta make it look older.
Burayı yeniden dekore etmeliyiz.
I can't stand this look.
Daha eski görünmeli. Bu görüntüye katlanamıyorum.
Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in?
Ne dersin Tommy? Şuraya bir bar koysa.
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator.
Kes sesini. Üç iç dekoratörüm değilsin, anladın mı?
Got it? Listen to me. The time to take over this town is now.
Bu şehri hükmetme zamanı geldi.
It's all out there waiting for us.
Dışarıda bizi bekliyor.
We need to start seizing territory and let Vice City know we're the new players in town.
Mekan ele geçirmeliyiz.
You know what I'm saying?
Evet, bence de.
What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm.
Bu da takmış kafayı bozmuş gayrimenkulle lan.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye. Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection.
Yemin ediyorum kafayı gayrimenkulle bozmuş.
Oh, we could try bribery.
Rüşvet teklif edip kes sesini, şimdi dayağı yiyeceksin.
Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in 5 minutes.
Şimdi bakalım ne olacak arkadaşlar. Bölgelere de geçeceğiz galiba. Vice Point'teki North Point alışveriş merkezine git. Gidelim. Ve artık ya buralar benim ya. Acayip mutluyum şu an. Bütün bir malikane. Biraz dış şeyi eski ama biraz boya istiyor burası ya. Gerçekten biraz burası boya istiyor. Bu arada süre varmış görevde. Hıyar gibi dolaşıyoruz burada. Evet. Gidelim. Let's go. En sevdiğim araba Infernus. Yine birinci şehre dönüyoruz. Buradaki inşaat tamamlanmış mı lan? Kırıktı burası. Aa, burası kırık değil miydi? Aa bak uzaktan tam gözüküyor. Buradan kırık gözüküyor. Ne kadar saçma, gördünüz mü? Uzaktan tam gözüktü. Yakınlaşınca kırık gözüktü. Definitive Edition'ın hatalarından biri. Ya arabam para. <laughs> Ya Beyblade gibi dönüyorum, bu ne? Şu Vice City Definitive Edition yapmışken şu araba sürüşlerini de biraz keşke GTA 5 gibi düzeltselermiş. Çıkın önümden. Çıkın. Sokaklar çok dar. Vallahi benim suçum değil. Belediye yolları dar yapmış. Yoksa ben mükemmel sürücüyüm. Nereye gidiyorum ben ya? Bütün şehri dolaştırdı bana. 64'te çelik yeleğim hala duruyor. O bir avantaj bizim için. Aha geldim. North Point Mall. Yani AVM. İçeri girebileceğim. Giriyorum. Hatta girdim. Alışveriş merkezi. Sinema var mı? Sinemaya girebiliyoruz mu? Dükkanların camlarını indir. Böylelikle araç vermeye ikna olacaklar. Bayağı da güzel büyük AVM yapmışlar ha, baksana. AVM katliam yapacağız şimdi. Var mı Waikiki falan? Toilet up. Burada bir kıyafet mi gördüm ben? Bu ne lan? İşçi kıyafeti alabiliyormuşum bak burada. Ama burada silah. Aa ne oldu lan?
You'll get through this baby.
Lan polis niye geldi? Tövbe estağfurullah.
Do you have baby's room in there?
Leave me alone. Ne alaka polis ya? Şimdi lan siz misiniz lan polis çağırın? Alın. Ha. Ha, zaten her türlü gelecekmiş polis. İndiriyorum lan. Daha hiçbir şey yapmadan ben şey oldu. Bütün dükkanın camlarını indir. Ha, seni de sniper'la indireyim ben. Ne oldu lan adam? Havaya kafa attı. Bu hangi dükkan ne satıyor burada? Carrefour mu? Migros mu burası? Burası olmuyor. Oğlum bütün dükkanların camlarını mı indireceğim? Niye benden böyle manyakça bir şey istiyorsunuz? Kaç tane var? Önce şu alt kattakileri indirelim o zaman. <clears throat>
Do you want to buy this dog? He's
Yemekçiler bunlar da. Yemek falan alınmıyor değil mi burada? Yok. Aa, bu ne lan? Sıktın bana bu. Aa, bir yerden sıkıyor bana. Aa, polis gelmiş lan. Leave me alone. Ya leave me alone. Sal beni ya.
Biraz cins görevmiş bu. Daha gelmeyin, gözünüzü seveyim. Kuyumcuyu da indirdik aşağıya. Mahvoldu, mahvoldu. Mahvolur tabii. Haraçlarınızı ödemezseniz. Hepiniz bana haraç ödeyeceksiniz ulan. Hepiniz. Ha, bitti. Neyse, üst katı yapmama gerek yokmuş. Artık bütün gayrimenkulleri satın alabilirsin. Ha, olayı anladık. Oyunda ne kadar satılmayan yer varsa AVM'de biz katliam yarattık ya. Bizden herkes korkmuş ve dükkanını satılığa çıkartmışlar. Yani artık bir yere gidip çökebiliriz parasını vermek şartıyla tabii. Parasını da verelim. Adamların cebine para girsin. O kadar beleşe çökmek yok. Mesela Malibu Club'ı girip <clears throat> satın alabilir miyim? Param yetiyor mu? Lan çık lan. Çık önümden. Aha arabaya bak, güzel. Çalayım mı? Bin lan. Aha vallahi çaldım ha. Efsane bir araba. Çıkalım buradan. Direkt çıkabiliyor mu böyle arabaya? Çıkamadım. Çaldım, ne işe yaradı şimdi bu? Çıkamayınca ne işe yarar bu? Araba. Bakacağım Malibu Club'ı satın alabiliyor muyum? Haritada neredeydi Malibu Club? Yerini de göstermiyor ki burada. Şurada bir yerde miydi? Şuradan doğru gidelim de bakalım. Vercetti Malikanesine doğru gidelim. Evet. Bu arada yeni kuru kafa falan bir şeyler çıktı. Değişik görevler çıktı acı. Oyunun yarılarına geldik mi? Tam şimdi bilmiyorum. Aa, bu ev var bak burada. Ev almayacağım abi ya. Parayı saklayalım. 74.000 dolar. 74.000 dolar ile ne yapabiliriz? Şimdi Malibu Club'ı alabilecek miyim? Ona bir bakayım da. Malibu Club'ın nerede olduğunu hatırlayabilirsem. Şuralarda bir yerde miydi ya? Ortalarda bir yerde. Şöyle dikkatli bakalım. Değil. Burası polis yeri. Evet, dolaşmaya devam ediyorum. Burası da değil. Burada ne var lan? Burada bir telefon görevi bu. Yok, telefonla işim yok abicim. Thank you. Heh, buldum Malibu Club'ı. Tamam, şu önümdeydi, hatırladım. Evet, bakalım kaç paraymış Malibu Club. Aa, telefon çalıyor. Alo. Sana birkaç tavsiye vereyim. Ver.
Hey, Avery, what's eating you?
Doğru gayrimenkule sahip olursan bu çok fazla fırsat var, anlıyor musun? He tamam.
I reckon so.
He. Demek istedim gözden açık tut ki iş fırsatını kaçırmayasın. Görüşürüz. Tamam he tamam. He tamam he.
Later, Avery.
Hadi haberi kapat telefonu. Kaç para? 120 bin dolar mı? Puh. Aa, şu an alamıyoruz arkadaşlar burayı. 74 bin dolar paramız var. 120 bin dolar bizi bozar acı. Evet. Biz şimdi Vercetti malikanesine geri dönelim. Yine telefon çalıyor ya. Tom, beni hatırladın mı?
Hello, Sonny.
Merhaba Sony. Aa, Sony arıyor yine. Yine bizden parasını isteyecek herhalde. Hiç arayıp sormuyorsun beni, artık dost olmak istemiyor musun?
I've been busy trying to sort things out.
Meseleyi çözmeye çalışıyorum.
Give me a lot of support down here, Sonny.
Bana hiç destek olmadın Sony. Bu benim hatam değil mi? Meşgul olduğunu duydum. Uyuşturucu baronlarını öldürüyorsun. Evet.
İşleri devralıyorsun. Bizi unutma Tommy.
Because I can assure you,
Çünkü seni temin ederim ki ben seni unutmadım. <clears throat> Ulan şu Sony. Sülük gibi adam, yemin ediyorum kurtulamadık heriften ya. Sülük gibi yapıştı bize.
You better tell him, Mario.
He, Vercetti'nin görevi bu sefer buradaymış. Haydi bakalım alalım. Bu arada gece oldu lan. Keşke gündüz olsaydı. Neyse, bar kavgası diyor görevin adına. Lance Vance Dance burada.
What's the problem?
Some bars refusing to pay.
Sorun ne lan? Keko. Barın bir ödeme yapmıyor.
They reckon they're protected by a local gang of thugs.
Bölgedeki çeteler tarafından korunuyorlarmış.
But don't worry, I can handle it.
O kim lan köpek? Ya seni Ayhan Işık bıyık kılıklı Lance Vance, bir şey halledeceğin yok senin.
You call this handling it? You two, off your asses. Let's go.
Ben halledeceğim yine. Bu Lance Vance hep var ya böyle boş beleş, biraz tembel, böyle kolay yoldan para kazanmak isteyen bir insan. Front page bardaki korumalarını ve onlara kimin destek verdiğini öğren. Gelin bakalım kekolar, atlayın. Bu sefer adamlarımla gidiyorum. Artık zenginiz. Aa dur ama bir adam alabildik lan. O zaman 4 kapılı araba lazım. Bu lazım yine. Geldiğim araba. Binin. Evet artık zenginlik böyle bir şey. Önceden fakir böyle donumuzla tek başımıza gidiyorduk. Dımdızlak böyle. Mermiye kafa atıyorduk böyle mal gibi. Ölüyorduk falan arada. Artık zengin olduğumuz için böyle patron edasıyla gidiyoruz. Yine biz sürüyoruz arabayı. Nasıl bir patronluk da bu? Normal benim adamlığımı sürmesi lazım. Ben niye sürüyorum arabayı ya? Bak binayı gördün mü bak. Öndeki bina. Düz duruyor. Kırık değil. Bak şimdi yakınlaşacağım. Bak kırılacak bir anda. Bir anda içinden Doctor Strange'in portalı açılıyor sanki. Şuraya bak. Evet. Şaka gibi. Şaka. Bara gidiyoruz abicim. <clears throat> Olayları çözmeye. Abla az da eziliyordum bak, çık önümden. She's on fire. She's on fire. She's on fire, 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 fire. Kimmiş bunlar? Hoppa, çat. Hiç adamları bak. Öldürmeye uğraşmadım. Ha, direkt ezdim bitti.
Every day, man, move.
Front page barın sahibiyle konuş. Gel lan buraya. Sen misin lan buranın sahibi?
Your protection needs a little more protection.
<clears throat> Korunmana korunma katmaya geldim.
Ah, hell, not again.
Lanet olsun emi. Boka ihtiyacım yok.
I don't need this crap.
Var bence.
These idiots operate out of DDP security around the block.
Bu aptallar DDP güvenlik alanında çalışıyorlar.
You guys just sort it out amongst yourselves.
Kendi aranızda halledin. Artık seni biz koruyacağız.
I'll be seeing you later. Yeah, whatever.
DDP güvenlikmiş. Ne diyor bu? DDP güvenlik çalışıyor. Senin geleceğini biliyorsun. Kaçma önce öldür onları. Front Page Cafe. Bu ne lan? GTA'nın yazı tipinde yazılmış. Bak Front Page Cafe diyor. İçine girilmiyor ama. Neyse gel. Bin. Binin aptallar. Hızlı olalım. Hızlı hızlı korumalar. Ya duvara takıldı aptallar. Bak bak gelsenize. Ya vallahi süzme geri zekalı bunlar ya. Oğlum gelin lan. <laughs> Süre var süre, haydi hızlı olun.
¿Qué te pasa, pana? ¿Te gustan los viejos?
Araba da patladı, patlayacak ha. Ya gelmiyor bunlar. Heh, bir tanesi gelebildi. Sen? Bak süren var. Ne ben gidiyorum. Bir tanesi geldi ya. Diğeri gelemiyor. Takıldı orada masaya. Sürem yok yani. Yapabileceğim bir şey yok. Kaçmadan adamları şey yapmam lazım.
Öldüreceğiz mi şimdi bunları? Geber. Sen de geber. Aha öleceğim lan. Lan kaç kişilermiş bunlar burada? Öleceğim. 7 canım kaldı. Oldu mu? Aa kaçıyor. 7 canım kaldı ha. Neyse Allah'tan can hilesi yazdım. İki tanesi kaçmaya başardı. Onları yakala, bu işe bir son ver. Bin çabuk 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 çabuk. Arkada da çantalar var ha. Çantalarda ne var acaba? Almayı unuttum o çantaları ben. Arabanın arkasında dönüp duruyor lan çantalar. Ne acaba onlar öyle? Para mıydı acaba onlar? Şimdi şunlara kıçından bir vurursak olayı çözeriz. Ha sen ağzına tükürdü. Ha evet.
You won't live to see tomorrow.
Bu öldü. Şimdi bir tanesi kaldı. Kaçma. Nereye gidiyor lan o? Suya mı atlayacak, ne yapacak? Ağzına tükürdüm. Ölmedi mi o? Evet. 4000 dolar da para. Ne oldu lan? Çanta kayboldu arabanın arkasında. Ve benim adam da kayboldu niyeyse. Evet arkadaşlar. Orada şurada bir kuru kafa var. Bu ne? Bunu alayım mı? Aspirin mi? Ne? Neyse şimdi <clears throat> karıştırmayayım onu abi. Boş verin. Evet şimdi artık malikaneye doğru gidip oyunu kaydedebiliriz. 3 görev tamamladık. Yine güzel bir şekilde ilerledik. Ve yine telefon çalıyor. Evet her zaman gibi.
Tommy, we gotta talk about stuff.
Tommy konuşmamız lazım.
What's the problem, Lance?
Sorun nedir Lance?
It's you, my friend.
<clears throat> Sensin dostum. Bana hakkını vermiyorsun.
I feel you're not giving me a fair slice.
Aha!
And more than that, you've been embarrassing me in front of the boys.
Lance'ten ihanet cümleleri çıkmaya başladı.
I can't have that.
Beni çocukların önünde küçük düşürüyorsun. Ben bunu kaldıramam diyor.
Lance, it ain't like that.
Yanlış anladın Lance. Hata yapıp duruyordun.
You've been making mistakes.
Tommy, I'm not your message boy.
Ben senin getir götürücün değilim.
I'm not your running boy.
Adam ol diyor bize.
Lance, don't screw up and we won't have any problems.
Sıçıp batırmazsa sorunuz olmaz Lance.
I screw up, you can lay into me anytime.
Eğer ben sıçarsam her an istediğini diyebilirsin.
Tommy, I done everything for you. You treat me like a fool.
Senin için her şeyi yaptım ama bana salak gibi davranıyorsun. Tommy yapma bunu.
Don't do that.
Ne yaptın lan bizim için?
Lance, I won't rip you off or stab you in the back, okay?
Lance seni soyup sırtından bıçaklamayacağım.
Just take it easy.
Tamam mı? Ağırdan al biraz.
This is tough enough without you getting all emotional on me.
Duygusal olma. Duygusal olma diyor yani.
Trust me.
Bana güven.
Do you hear me? Do you hear me?
I hear you, Tommy, but I can't take this anymore.
Aha Lance bizi sattı lan.
Lance, don't be like this. Now I'm warning you. Do you hear me? Just relax. Take a few days off, okay?
Sakinleş, dinlen, tamam mı?
I'll talk to you.
Vay görüyor musun sen Lance'i? Vay uyanık vay. Anında var ya, götünde don yoktu, burada yanımıza aldık. Anında yani böyle işlere, böyle bir triplere miplere girmeye başladı. Hiç hoşlanmam böyle şeylerden Lance. Öldürürüm seni Lance. Neyse bir sonraki bölümlerde göreceğiz neler olduğunu arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Vice City Definitive Edition hikayemiz kaldığı yerden devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.